Ala dişimin, coş dişimin verdiği enik bak ala. Gel kızım. Gel. Maşallahlarınızı esirgemeyin. İnci kızım bu benim. İnci dişim gel. Çatlı. Küçük çatlı. Gel oğlum. Gel bak. Gel. Gördün abi damızlığı. O dişi alan böyle enikleri alır. Bu da yavrusu. Gel kızım. Gel. Gel çatlı. Gel oğlum gel. Gel bak gel. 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 Gel bak. Gel. Gel oğlum. Gel bak. Gel. Gel bak. Gel oğlum gel gel. Gel. Çatlı. Küçük çatlım bakalım. Gördünüz mü? Dur kızım dur. Bu küçük çatlım. Şimdi o ala coş dişiyi alan böyle bir enik. Bu eniklere kavuşur. Böyle bir enik alır. Damızlığı mükemmel. Gel kızım inci. İnci kızım gel. Gel bak. Gel gel gel. Gel kızım maşallah kızım sana maşallah. 100.000 kere maşallah. Dediğim gibi arkadaşlar, o dişiyi kim alırsa, ha, buradalar hepsi iyi. Yani damızlık dişi isteyenler, iyi yavru alayım, kaliteli yavru alayım dersen gel o dişiyi al. Gel oğlum, gel çatlım, gel. Çatlım geldi bak, küçük çatlım. Ala dişinin, coş dişinin yavruları bak çatlım. Maşallah. Daha 35 günlükler. Buraları hep ilaçladık. Pire çok. Bunları devamlı ilaçlıyorum. Çatlı gel oğlum. Ala dişinin yavruları, coş dişinin. 35 günlük.
Yavrular ortada gördünüz.